Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Toplumlardaki en büyük hastalıklardan bir tanesi söylenen her söze hemen inanılmasıdır. Söylenen her sözün peşinden körü körüne gidilmesidir. Allahu Teala Hucurat Suresi 6. ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma faaltum nadimin. Ey iman edenler! Size bir fasık haber getirdiğinde onu araştırın, inceleyin. Hemen peşinden gitmeyin. Yoksa cehalet üzerine, bilgisizlik üzerine bir topluma zarar verirsiniz ve daha sonra da vermiş olduğunuz bu zarardan dolayı pişman olursunuz. Evet, bu ayet Velid bin Ukbe hakkında nazil olmuştur. Peygamber Efendimiz Velid bin Ukbe'yi Beni Mustalak kabilesinin zekatını toplamak için görevlendirmişti ve onlara doğru göndermişti. Beni Mustalak kabilesine haber verdiler ki Peygamber Efendimiz bir şahsı sizin zekatınızı toplamak üzere görevlendirmiştir ve o şahıs size doğru gelmektedir. Beni Mustalak kabilesinin ileri gelenleri kalabalık bir grupla Peygamberimize olan saygılarından dolayı şehrin dışına çıktılar ki o gelen görevliyi karşılamak için. Velid bin Ukbe bu manzarayı gördüğünde hemen geri döndü. Peygamber Efendimiz'e şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben onların zekatını toplamak için gittim ama onlar zekatlarını vermediler ve beni öldürmeye çalıştılar. Bana karşı savaş açtılar, ben de kaçarak geri geldim. Velid bin Ukbe toplum içerisinde saygın birisiydi. Herkes onun sözüne itibar ediyordu. Dürüst birisi olarak tanınmaktaydı. Bu yüzden onun bu sözü Müslümanlar üzerinde etki etti. Müslümanlar hazırlık yapmaya başladılar. Peygamber Efendimiz'e dediler ki ey Allah'ın Resulü, nasıl böyle bir şey yapabilirler? Senin göndermiş olduğun bir görevliyi nasıl öldürmeye çalışabilirler? Gidelim onlara hadlerini bildirelim. Böylesine bir hazırlık içerisindeyken Allahu Teala bu ayeti kerime indirdi. Hucurat Suresi 6. ayet. Ey iman edenler! Fasık birisi size haber getirdiğinde acele etmeyin, araştırın, inceleyin, fetebeyyenu. Araştırarak hareket edin. Burada Allahu Teala Velid bin Ukbe'nin fasık olduğunu ilan etti. Dedi ki Velid bin Ukbe fasıktır. Onun sözüne göre amel etmeyin. Onun sözünü dinlemeyin. Onun fasık olduğunu burada Allahu Teala ifşa etti. Fısk nedir?
Bir şeyin çıkmasıdır. Örneğin hurma çekirdeğinin o içerisinden çıkmasına fısk denir. Bu sözlük anlamı. Fasık kime denir? Fasık büyük günahlara bulaşan kimse, büyük günahlarda artık ısrarcı olan kimse. Yalan söylemeyi, fitne çıkartmayı, iftira atmayı alışkanlık haline getirmiş birisi. Toplum içerisinde sürekli fitne çıkartan kimseye fasık denir. Bunlar fasıktır. Ve Allah-u Teala burada Velid bin Ukbe'nin fasık olduğunu, siz bakmayın onun öyle güvenilir olduğuna, sözüne itibar etmeyin. O aslında gerçek manada fitne çıkartmaya çalışıyor. İki topluluğu birbirine karşı savaştırmaya çalışıyor. Tövbe suresi 67. ayette şöyle geçmekte. İnnel münafıkîn humul fasıkûn. Münafıklar fasıkların ta kendileridir. Burada aynı şekilde bunu Allah-u Teala ifade ediyor. Yani münafıklık eşittir fasıklık. Velid bin Ukbe daha sonraları İmam Ali'ye karşı düşmanlık etti. O durumda İmam Hüseyin Aleyhisselam ona şöyle buyurdu. Allah'a hamdolsun ki İmam Ali'ye düşman olduğun için seni kınamıyorum. Çünkü Allahu Teala İmam Ali Aleyhisselam'ı mümin olarak anmıştır. Seni ise fasık olarak anmıştır. Ve bu ayeti kerimeyi okudu. Yani dedi ki bu ayet senin hakkında nazil oldu. Allah seni burada fasık olarak ilan etmiştir. Evet. Bizim bu ayeti kerimeden, yani Hucurat Suresi 6. ayetten çıkartmamız gereken dersler vardır. Nedir bu dersler? İlk olarak müminler araştırmacı olmalılar. Ve her söylenen söze hemen inanmamalıyız. Her söylenen sözün peşinden körü körüne gitmemeliyiz. İster akrabamız olsun, ister yakın bir dostumuz olsun fark etmez. Eğer bir söz söyleniyorsa o sözü araştırmalıyız, incelemeliyiz. Yoksa pişmanlık duyacağımız çok büyük işler yaparız. Bazı işlere kalkışırız o sözlerden dolayı ve daha sonrasında pişman oluruz. Bundan dolayı bir mümin araştırmacı olması gerekir. Bundan dolayı yani insanların körü körüne söylenen sözlerin peşine gitmelerinden dolayı toplumlar dağılmakta, aileler dağılmakta, arkadaşlıklar, kardeşlikler bozulmakta. En basit ev içerisinde. Erkeğin akrabalarından geliyorlar, bazı şeyler söylüyorlar. Erkek hemen ondan söylemiş olduğu söze göre hareket ediyor, evde eşine zulmediyor. Veyahut da hanım, kadın için fark etmiyor. Akrabaları geliyor ya da arkadaşları geliyor, bir şey söylüyor. Hemen onların sözüyle hareket ederek evde huzursuzluk çıkartıyor. Hayır. Mümin birisi araştırmacı olması gerekir. Söylenen her söze hemen inanmak bu ayetin tersinedir. Allah-u Teala müminlere buyuruyor ki uyanık olun. Özellikle fasık birisi, fitneci birisi bir söz getirdiğinde onu araştırın, inceleyin.
Bir diğer nokta, fasık kimselerle arkadaşlık yapmaktan uzak durmalıyız. Arkadaşlık yapmamalıyız. Çünkü onların söylemiş olduğu o yalan sözler, o iftiralar bizim bilinçaltımızda yer eder. O sözlere inanmasak dahi. Bilsek ki bu insan yalan söylüyor. Ama o sözler söylene söylene bizim bilinçaltımıza yer eder ve o bilinçaltımıza yer ettiği için bizim hareketlerimizi etki eder. Bizim tavır ve davranışlarımıza etkisi olur. Bu yüzden yalancı kimselerle, fasık kimselerle, fitneci kimselerle arkadaşlık etmememiz gerekiyor. Onların sözlerini dinlememeliyiz. Söylenen bir konu hakkında kesin ve net bir bilgi elde etmeden hüküm vermemeliyiz. Taraf tutmamalıyız. Yoksa hata ederiz. Eğer bir söz söyleniyorsa önce o konu hakkında kesin ve net bilgiye ulaşmalıyız. Ondan sonra hüküm vermeli veyahut da taraf tutmalıyız. Bir diğer nokta, Peygamber Efendimizin zamanında yaşayan Müslümanların hepsi adil değildi. Peygamberimizi görseler dahi, Peygamberimiz zamanında yaşasalar dahi bazı Müslümanlar Velid bin Ukbe gibiydi. Yani fasıktılar. Adil değillerdi. Bu da bize bu ayetten çıkartmaktayız. İşi fitne çıkartmak olanları bazı durumlarda ifşa etmek gerekir. Bu ayette olduğu gibi Allahu Teala Velid bin Ukbe'yi ifşa etti burada. Velid bin Ukbe dediğimiz gibi toplum içerisinde saygın birisiydi. Sözüne itibar edilen birisiydi. Ama fitne çıkartıyordu. Gizliden gizliden fitne çıkartan birisiydi. Bu yüzden Allahu Teala onu ifşa etti. Dedi ki daha artık bu şahsa güvenmeyin. Bu şahsın sözüne itibar etmeyin. Bazı durumlarda fitneci kimseleri toplumda ifşa etmek gerekir. Bir diğer nokta, fitnenin iki ayağı vardır. Birisi fitnecinin, fasığın çabası, gayreti, söylemiş olduğu o sözler, bu bir tarafı. Diğer tarafı ise müminlerin inanması, müminler onların sözüne göre hemen hareket etmesi. Bu ikinci ayağı. Bu tarafı biz düzeltmemiz zordur. Yani fitneciler artık fitnelerini yapacaklar bu yerinde. Ama bizler müminler olarak eğer onların söylemiş olduğu her söylenen söze hemen inanmazsak, her söylenen sözün peşinden gitmezsek onların fitneleri etkisiz kalacak. Fitnelerin etkisiz kalabilmesi için de müminlerin araştırmacı bir ruha sahip olması gerekir. Her söylenen söze hemen inanmamamız gerekir. Evet, son olarak da ayetin de sonunda buyurulduğu gibi acelece hareket etmemeliyiz. Hemen hani bir karar vermemiz gerekmiyor. Hemen bir hüküm vermemiz gerekmiyor. Hemen taraf tutmamıza da gerek yok. Acele etmememiz gerekir, araştırmamız gerekir ve yapmış olduğumuz bazı hareketlerden dolayı sonradan pişmanlık duymamamız için acele etmemeliyiz. Çünkü eğer acele edersek, araştırmadan, incelemeden hemen söylenen sözün bir sözün peşinden gidersek Belki bazı işler yaparız ve sonunda pişmanlık duyarız, pişman oluruz. Niye pişmanlık kelimesini Allah-u Teala burada getiriyor? Çünkü Allah bu ayeti müminlere buyuruyor. Yoksa fasıklar kendisi de işi o. Fitnecilerin kendisi zaten işi zarar vermek, zarar çıkartmak. Ama müminler böyle bir şey istemiyorlar. Müminler toplumun zarar görmesini istemiyor. Bu yüzden müminlere buyuruluyor. Ve araştırmazsanız sonunda da pişman olursunuz. Allahu Teala inşallah bu ayetin ruhunu yaşamayı, bu ayetin vermiş olduğu derse göre araştırmacı bir ruha sahip olmayı, her söylenen söze hemen inanmamayı, her sözün peşinden körü körüne gitmemeyi bizlere nasip etsin. Allah'ım hak cephesinde olmayı, hak tarafında olmayı, adaletli olmayı bizlere nasip eyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.